Çalçene Gündem kanalına bir kez daha hoş geldiniz. Selam. Senin için bugün Beşiktaş'ın transfer gündemine şöyle bir yakından bakalım dedik. Bayağı hareketli günler geçiriyorlar anlaşılan. Hem tecrübeli isimler konuşuluyor hem genç yetenekler var radarında kulübün. İşte kanat, forvet, stoper arayışları. Bir de genç bir oyuncuya gelen çok ilgi çekici bir teklif var. Epey yoğun yani, değil mi?
Hem de nasıl? Yani yeni sezona gerçekten iddialı girme hedefi çok net görünüyor. Özellikle Şampiyonlar Ligi'nde oynamış bir oyuncunun gündeme gelmesi falan dikkat çekici tabii. Forvet arayışındaki son durum da öyle. Ama bir yandan da dediğin gibi kulübün kendi değerine genç bir oyuncuya sahip çıkma durumu var. Bakalım bu dengeyi nasıl kuracaklar? Merak konusu.
O zaman hemen kanatlarla başlayalım mı? Stuttgart'ın oyuncusu Silas ismi çok geçiyor. Bonservisi orada yani. Geçen sezonu da Kızıl Yıldız'da kiralık geçirmiş. İlginç bir profil gibi duruyor sanki.
Evet, ilginç. Kızıl Yıldız'ın o 7 milyon euroluk opsiyonu vardı ya, onu kullanmamışlar. Bu durum Beşiktaş için bir fırsat doğurmuş olabilir kesinlikle. Oyuncunun geçen sezonki performansı da fena sayılmaz yani. 15 maç, 5 gol, 1 asist. Gayet iyi. Üstelik Şampiyonlar Ligi tecrübesi de var. Orada da 8 maçta 2 gol atmış. Bu seviye için önemli bir detay bence.
Yaşı da iyi, 26. Tam böyle verimli olacağı çağlar.
Aynen öyle. Hem tecrübe kazanmış hem de hala potansiyeli var.
Peki, forvet hattı. Orada işler biraz karışmış galiba. Böyle Embolo ismi vardı.
Hah, evet, Embolo ama oyuncunun yıllık 7 milyon euro gibi bir rakam istediği söyleniyor.
7 milyon mu? Çok yüksek.
Çok çok yüksek. Yani o yüzden transfer askıya alınmış zaten, neredeyse imkansız o beklentiyle.
Şimdi ne olacak? Gözler başka bir isme çevrilmiş diyorlar, Belçika'ya mı?
Aynen öyle. Anderlecht'in Danimarkalı yıldızı Kasper Dolberg tekrar listenin başına geçmiş durumda. Aslında daha önce de gündemdeydi. Anderlecht yaklaşık 5 milyon euro civarı bir bonservis istiyor. Beşiktaş bu rakama biraz daha sıcak bakıyor gibi duruyor Embolo'ya kıyasla.
Ama tek talip Beşiktaş değil sanırım. İngiliz kulüpleri falan da devredeymiş.
Evet, o biraz işi zorlaştırabilir. İngilizlerin de ilgisi olduğu konuşuluyor. Rekabet artabilir yani. Ama şey diyorlar, teknik direktör Solskjaer Dolberg'i özellikle istiyormuş.
Neden peki? Yani ne özelliği öne çıkıyor Dolberg'in?
Ya Solskjaer'in özellikle fizik gücü ve bitiriciliğiyle bizim ligde, Süper Lig'de fark yaratacağına inandığı belirtiliyor. Sadece golcü değil, fizik olarak da güçlü. Hani ligin sertliğine uygun bir profil olarak görüyor sanırım. Bu ısrar önemli olabilir transferde.
Anladım.
Hücum hattı böyle hareketliyken bir de savunmaya takviye düşünülüyormuş.
Evet. Empoli ile sözleşmesi biten Ardian Ismaili ismi konuşuluyor, sağ stoper.
Empoli'den yani İtalya'dan. Piyasa değeri de fena değil, 6 milyon euro civarında galiba.
Doğru, 28 yaşında Arnavut milli oyuncu, 45 kez milli olmuş, tecrübeli yani. Geçen sezon Serie A'da zorlu bir ligde 31 maça çıkmış, istikrarlı bir görüntü çiziyor.
En güzeli de sözleşmesinin bitmiş olması herhalde. Bonservis derdi yok.
Hı, aynen öyle. Bu transferde büyük bir avantaj tabii ki, maliyeti düşürüyor.
Ve gelelim bence en bomba habere. 18 yaşındaki genç santrfor Mustafa Erhan Hekimoğlu Ajax talip olmuş.
Evet, bu çok konuşuldu.
Hem de nasıl bir teklifle? 9 milyon euro diyorlar. İnanılmaz bir rakam genç bir oyuncu için.
Vay canına, gerçekten çok ciddi bir teklif 9 milyon euro. Ama Beşiktaş yönetimi bu teklifi reddetmiş.
Reddetmiş mi? Neden peki bu kadar iyi bir teklif varken?
İşte burada da yine teknik direktörü Solskjaer faktörü devreye giriyor anlaşılan. Genç oyuncunun kesinlikle takımda kalmasını istemiş, potansiyeline çok inanıyor ve gelişimini bizzat takım içinde kendi gözetiminde sürdürmesini istiyor belli ki.
Geçen sezon da bayağı şans bulmuştu aslında. 32 maç oynamış, 3 gol, 2 asist. Fena değil o yaşta.
Kesinlikle. Bu da potansiyelinin bir göstergesi zaten. Solskjaer de bunu görmüş belli ki. Sözleşmesi de 2028'e kadar devam ediyor. Beşiktaş'ın eli güçlü yani o konuda.
Yani özetle Beşiktaş bir yandan kanatta Silas, forvette belki Dolberg, savunmada İsmaili gibi tecrübeli, daha hazır isimlerle ilgileniyor. Diğer yandan da Hekimoğlu gibi kulübün geleceği olarak görülen çok önemli bir genç yeteneği takımda tutmaya kararlı görünüyor. Oldukça yoğun bir dönem olacak gibi.
Kesinlikle. Yani hem acil ihtiyaçları karşılayacak, takıma hemen katkı verecek tecrübeli isimler gerekiyor, hem de kulübün geleceği için çok önemli olan genç yetenekleri elde tutmak lazım. Bu ikisi arasında hassas bir denge kurmaya çalışıyor. Kolay iş değil tabii. İşte tam bu noktada belki senin için de ilginç bir soru ortaya çıkıyor. Sence bu sezonki başarı için anlık etki yaratacak, şampiyonluğa oynatacak tecrübeli transferler mi daha kritik? Yoksa Hekimoğlu gibi uzun vadeli bir yatırımı potansiyeli korumak mı daha doğru bir strateji, ne dersin? Üzerine düşünmeye değer.
Gerçekten kafa yormaya değer bir soru. Bakalım yönetim nasıl bir yol izleyecek? Daha fazla transfer haberi ve Beşiktaş gündemi için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.